Yüreğimin yarısı Kabe, yarısı da Kudüs. Yarıldı ortadan ikiye. Acılarım gözyaşlarıma küs. İlk kıblemizin olduğu yerdi. Kabe sırtını asla dönmedi. Çığlıklar arş-ı alayı titretirken Kudüs insanlığın öldüğü yerdi. Hani onu görmeden sevmiştik, kum olup ayaklarına serilirdik. Kudüs'ü öldürürken lain, biz laftan öte gidemedik. Bebekler süt yerine kan içerken, anne yerine acılara sarılırken, güya vicdanlar dayanmıyor. Kahvesini yudumlayıp sigarasını içerken. Kudüs, yaz mevsiminde zemheriyi yaşadığım, Kudüs, şeytanlar yerine kardeşliği taşladığım. Nefes almak helal mi bana? Sen enkaz altında boğulurken, yaşamak hak mı bana ey Kudüs? Sen cennet için meleklerle yarışırken. Ümidini kaybetme ey kutlu belde. Bu çektiğin doğum sancısı elbette. Allah'ın nurunu tamamlaması yakındır. Kanat seslerini duyuyorum. Ebabiller gelmekte.